18 Mart Çanakkale Zaferi. Çanakkale denilince akla tarihimizin en şanlı zaferi, Mehmetçiğimizin vatan uğruna dökülen kanları gelmektedir. Çanakkale'de kazanılan bu zafer olmasaydı belki de bugün biz olmayacaktık. Çanakkale Savaşı güçlü ve kalabalık bir ordunun karşısında elde edilmiş, dünya tarihinde eşine rastlanır bir zaferdir. Ordularımızın karşısında dünyanın her yerinden getirilmiş düşman askerleri, sınırlı silahlarımız karşısında düşmanın teknolojiyle donatılmış güçlü silahları vardır. Bu zafer Türk askerinin manevi kudreti, azim ve kararlılığı sayesinde kazanılmıştır. Bununla birlikte Çanakkale Zaferi'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün herkesi kendine hayran bırakan üstün komuta gücü de unutulmamalıdır. Çanakkale bugün tüm şehirler gibi taş topraktan oluşan bir yapı olabilir. Ama buraya her gidişimizde bu vatan için edilmiş mücadeleyi, şehitlerimizi hatırlayarak bu eşsiz mücadeleyi bir kez daha saygıyla anmak gerekir.
Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir gün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün. Başına yüz milletin birden üştüğü yersin. Sen savaşa girince mızrakla, okla, yayla. Karşına çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, neferin ordularla boy ölçtüğü yersin. Nice tüysüz yiğitler yılmadı cenk devinden. Koştu senin koynundan çıkar çıkmaz evinden. Sen onların açtığı bayrağın alevinden, kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin. Toprağından fazladır sende yatan adamlar. Irmağın kanla çağlar, yağmurların kanla damlar. O cenkten armağandır sana kızıl akşamlar. Sen silahın inançla son sövüştüğü yersin. Bir destana benziyor senin bugünkü halin. Okurken duyuyorum sesini ihtilalin. Övün ey Çanakkale ki sen Mustafa Kemal'in yüz millete yüz yüze ilk görüştüğü yersin.
Çanakkale geçilmez. Şeytanlar birleşerek dört bir koldan sardılar. Türk'ü tanımadılar, kolay lokma sandılar. Göz koymuşlar alçaklar meğerse yurdumuza. Kürt'ü, Çerkiz'i, Laz'ı koştuk omuz omuza. Girdiler boğazlara, kendilerinden emin. Düşünmedi küstahlar bu millet etmiş yemin. Boğazlar ki vatanın vazgeçmez tapusudur, asla geçilemeyen güvenlik kapısıdır. Etten duvar Mehmetçik tek vücut, tek yürek. Düşmana karşı durdu, Allah Allah diyerek. Öyle çetin savaş ki kol gövde bacak yerler. Gökten mermi yağıyor, kanla dolmuş siperler. Adeta mahşer yeri camdan serden geçilmiş. Ya istiklal ya ölüm diye kasem içilmiş. Aslan şehit onbaşı bir orduya bedeldi. Attığı o dev mermi koca gemiyi deldi. Düşman gemisi battı boğazda yavaş yavaş. Şükürler olsun Rabbim, kazanılmıştı savaş. Allah'ın bir lütfu bu şaştı tüm dünya alem. Nasıl anlatabilsin yazamaz susar kalem. 300.000 şehit verdik, düşün bir dilde kolay. Var mı eşi benzeri, var mı böyle bir olay? Türk milleti minnettar tarih yazdı yiğitler. Bu ne büyük destandır ölmez aziz şehitler. Ey kudurmuş küstahlar, Türkiye kefen biçilmez, aklınızda bulunsun Çanakkale geçilmez.
Çanakkale kan ağlıyor. Sen bilir misin evlat acısını, kalbinin boğazından atmasını? Sevinerek ölmek nedir bilir misin? Koş aslanım koş, Çanakkale kan ağlıyor. Aşktır, şereftir, gururdur vatan. Ne çok şehidim var Çanakkale'de yatan. Bak bir etrafına, kan revan. Sakın konuşma çocuk, Çanakkale kan ağlıyor. Gözünden akan yaşı silme evlat. Bırak aksın, şehitler ıslansın. Tek şey dedikleri vatan sağ olsun. Sağ oldu sayende yiğidim, uyu. Çanakkale kan ağlıyor. Allah Allah nidalarıyla yıkılıyor dağlar. Komutanım helal edin hakkınıza. Helal olsun asker, helal olsun. Işıklar kapanıyor, bu vatan bitmek bilmiyor. Çanakkale kan ağlıyor. Şşş, sessiz olun, aslanlar uyuyor. Vasiyetleri vatan koruyor. Mezarının pamuktan olsun yiğidim. Çanakkale kan ağlıyor.
Bulutlar sarmıştı her yanı. Kapkara bir geceydi. Yağmur bardaktan boşalırcasına sağanak gibi yağıyordu. Yedi düvelin gemilerinden yükselen top, tüfek sesleri her yanı inletiyordu. Mustafa Kemal'in askerleri aslanlar gibi dövüşüyordu ve Çanakkale kahramanca düşmana selam veriyordu. Kükrüyordu tepeden. Mustafa Kemal, vatanıma ayak basacaksa düşman, yaşamanın ne gereği var? En son nefer ölünceye kadar dövüşeceksiniz aslanlar. Görecek bütün dünya ne aslanlar doğururmuş, Emineler, Haticeler, Ayşeler, Fatmalar.
Malım, mülküm, eşim, dostum, yarim demediniz, gidip can verdiniz. Elimde bardağım, çayımı rahat içebiliyorsam, çünkü siz orada öldünüz. Daha 15'inde, 16'sında kurşunlara yürüdünüz. Helal edin hakkınızı. Yapabildiğim tek şey bugün bir elham, iki gözyaşı. Ruhunuz şad olsun, Çanakkale kahramanı.